Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir Gönen ilçesine bağlı Hasanbey mahallemizdeyiz. Hasanbey mahallemizde bir tarla tanıtımı için geldik. Toplam dört bin yüz yetmiş metrekare. Yerimiz Gönen Biga yoluna sadece arasında bir parselimiz var. Hasanbey mahallemiz oldukça güzel, büyük, sakin bir, nezih bir mahalle. Gönen'in en büyük mahallelerinden bir tanesi. Yerimiz de muhteşem. Bu bölgede genellikle hobi bahçelerinin bulunduğu yer. Biz de bu yerimize hobi bahçesi yapabiliriz veya meyve ekebiliriz. Drone çekimini de göreceksiniz. Yine yan komşularımız da buraya çok güzel bir ev yapmışlar. Şöyle yerimize doğru geçelim. Yerimize giriş buradan. Yaz kış ulaşım sorunu olmayan bir yer. Resmi kadastro yolu mevcut. Yerimizin her iki tarafında da sulama kanaletimiz var.
Asfalta cephe olan yer kısmındaki sulama kanalımız. Diğer alt kısmında da yine sulama kanalımız var. Yerimizin yol sorunu yok, su sorunu yok. Yine burada az önce bahsettiğim gibi yan komşularımız buraya ceviz ekmiş. Yine alt tarafta burada bir komşumuz kendisine çok güzel bir bağ evi yapmış. Bu arada e, yazın belirtisi diyelim, artık meyve ağaçlarımız çiçek açmaya başladı. Tabii ki de yaz geliyor. Bizim tanıtımımızı yaptığımız yer sınırları buradan başlıyor değerli izleyicilerimiz. Benim şu an dikildiğim nokta tam yerimizin sınırı. Sadece yola sadece yola yarım parselimiz var burada. Asfalta diyeyim. Buradan böyle aşağıya doğru devam ediyor. Yine bulunduğumuz yol resmi kadastro yolu. Öyle aşağıya doğru devam ediyor. Şimdi diğer alt sınırını da göstereceğim sizlere. Yerimizin alt sınırı burada bitiyor. Buradan yukarıya doğru böyle devam ediyor. Yine yerimizin içerisinde bir adet ağacımız mevcut. Armut ağacı. İçerisinde şu an buğday var. Buğday ekili olan yer bizim yerimiz. Tanıtım yaptığımız yer. Burası Gönen'e yürüme mesafesinde değerli izleyicilerimiz. Çok değerli bir bölge. Çok talep gören bir bölge burası. Burada ne yapabiliriz? Buraya meyve ekebiliriz. Burada kendimize bir yaşam alanı kurabiliriz. Yine yan taraftaki komşumuzun yaptığı gibi. Yani buraya çok güzel bir yapı yapmış kendisi. Bunun yeri daha küçük bizim tanıtım yaptığımız yerden. Fiyatını da açıklama bölümünde belirteceğiz. Sınırları belli zaten. Gönen Biga arasında kalan bir yerimiz.
Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten muhteşem. Gönen şehir merkezine çok yakın, bulunduğumuz köye çok yakın, yürüme mesafesinde. Yatırımlık için gerçekten çok güzel, ideal bir yer. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.